En önemli inceli ise herkes için olması gerektiğidir. Yani şunu demek istiyorum. Merkezliğe de adalet, köylüye de adalet. Zengin'e de adalet, yoksula da adalet. Yine yine güçlüye de adalet, zayıfa da adalet. Adalet sadece bir gruba, bir kesime ya da bir merdiyeye haskırmışsa buna adalet değil, tam tersi buna zulüm geliyor. <laughs> Peygamberimizin Aleyhisselam'ın dediği gibi güneşi sol elimize, ayı da sol elimize verseler yine de bu davada hizmet etmekten asla vazgeçmeyeceğiz Allah'ım. <laughs>